Değerli kardeşlerim, değerli canlar, tekrardan hepimizin başı sağ olsun. Sadece ülkemde değil, can kardeşim Azerbaycan'da ve dünyanın dört bir yanındaki canlarda aynı hüzün, aynı keder, aynı acıyı yaşadık. Hep beraber yandık. Anne diye ses veren bebeğin feryadını, yavrum diyen babanın, annenin yangınıyla yandık. Bittik, eridik ama bir olduk, diri olduk, can olduk, lokma olduk. Birileri üşüyor diye sıcak bir yerde oturmaktan, uyumaktan utandık, kahrolduk ama bir olduk hepimiz. Devlet yok diyenlere, utanmadan, sıkılmadan, alçakça devlet yok diye siyasi çirkeflik yapanlara inat, yollara döküldük, sokaklara döküldük. Dizlerinin dermanı olmayan Ayşe teyzenin tek geçim kaynağı ineğini sattığını gördük, kahrolduk. Bizler iki defa ağladık. Biri sevinçten, biri kahırdan ağladık. Canlarımız moloz yığınları arasında sessiz sedasız kalmıştı. Onlar moloz yığınlarının arasındayken bizlerin dünyaları başımıza yıkıldı. Ne tepemizdeki güneşi gördük, ne önümüzü. Kimin gözyaşları akmadı ki? Burnunun direğe sızlamadı ki? Kim parem parem olmadı ki? Olsun yine de elhamdülillah dedik. Biz kardeşiz dedik. Biz canız dedik. Biz değil, bizden olan bebelerimiz, yavrularımız harçlıklarını bağışladı. Ekran başında beş yaşında, yedi yaşında, on yaşında çocuklarımız tek yürek Türkiye sloganında saatlerce hangimizin çocuğu harçlığını kumbarasındaki parasını vermek için saatlerce telefon numarası düşsün diye beklemedi ki. Bir öldük, bin dirildik. Bin öldük, milyon dirildik. Milyon öldük, milyar dirildik. Allah'ım mahşer olsa ateşime kim girer diye, fermanın olsa ateş senin, ateşin ilk ben diye. Milyonlarca Anadolu insanının sıraya gireceği, meleklerinin bile gıpta edeceği bir dönem yaşadık. Ya Rab, meleklerimiz oldu. Sana teslim ettiğimiz canlarımız oldu. Sen onları izzeti ikramına şereflendir. Sen onları uğruna cihanı yarattığın Muhammed Mustafa'nın sofrasına buyur et. Ya Rab, sen dünyayı senin uğruna yarattım dediğin Muhammed'in hatrı için izzeti sofranda kabul et. Bizi de onların yüzü suyu hürmetine affet, bağışla. Ya Rab, sana hamdü sembe olsun. Ümmeti Muhammed'in ümmeti olabilme şerefini nail ettiğin için bizi. Ya Rab, vefat eden kardeşlerime rahmetin bol olsun. Ya Rabbim, böyle bir felakette yaralanmış şifa bekleyen kardeşlerime şifa nasip eyle. Ya Rab, bizi bizsiz bırak.
Bizi sensiz bırakma. Ya Rabbim, güzel vatanım pare pare, sen birliğimizi, diriliğimizi bozma. Ya Rab, sen ilk fırsatta devletin birliğine, milletin dirliğine suçi lisan edenlerin şerrinden koru. Ya Rab, sen devletimizi mahşeri alaya kadar daim eyle. Ya Rab, sen devletimizi böyle soysuzlardan halas eyle. Aziz vatanımı, aziz milletimi her türlü kötülükten halas eyle. Değerli kardeşlerim, sizlerle bugün önemli bilgiler paylaşacağım. Öncelikle bir furya var. Depremi A B D gemisi mi yaptı sorusu. Tabii bu sorunun oluşmasında hayatını sosyal medyada kendini ordinaryus zanneden bazı arkadaşların etkisi var ki bu arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Sizler rahatsızlığınızın adı sosyal statüsü eksikliği. Aslında acil müdahale edilmesi gereken bir durum ama yine de bu duruma bir açıklık getirmek istiyorum. Tabii hasta zihniyetli arkadaşlar için geçerli değil bu cevabım. Gerçekten böyle bir durum hasıl olmuş mudur diye merak eden güzel kalpli güzel insanlar için, yoksa hasta statüsüne soktuğum kişiler için değil. Bu cevabım şöyle düşünün. Çocuk top oynuyor. Ayağı kırılmış veya burkulmuş. Çıkıcı bir teyzeye götürülmüş. Kendi yaş grubum için söylüyorum. Canı o kadar yanıyor ki ayağını yerine takmaya çalışan kişiye ayağını yerine takarken ettiği küfür gibi anlamsız. Ama olsun, biz insanları kusurları, hataları ile hoş görmeyi erdemlilik bilmiş bir milletiz. Sözüm bu kişilere değil. Neyse değerli canlar, konuya gireyim ben ama arada lafı geldiğine oturtmayı da severim yani. En azından ar ederler diyeceğim de. Zor yani. Her neyse güzel kardeşlerim. A B D gemisinin doksan dokuz depreminden bir hafta önce yine gelmişliği var ve akabinde Gölcük depremi yaşandı. Buyurun, tarih yazılmıştır, biraz öteye gidelim. bin dokuz yüz doksan dokuza gidelim. Yine bu iki yüzlü ülkenin gemisi demir atıyor. doksan dokuz depremi. Yıl iki bin yirmi üç. Yine bu gemisi. Ülkenin o gemisi. Kahramanmaraş depremi. Yetmezmiş gibi ardı ardına iki deprem yaşadık. Ve asrın felaketi dediğimiz neticede bir durum yaşandı. İsterse bin defa olsun, milyonlar ölelim ama bilsinler ki bir tane kalalım, beş tane kalalım, başaramayacaksınız. Olmayacak, olamayacak. Bizler millet olarak Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz. El hükmü lillah demişiz, hamd etmişiz. Yani hüküm Allah'ındır demişiz. Ama başaramayacaksınız, başaramayacaksınız, başaramayacaksınız. Şimdi ben sosyal medyadan takip ettiğim ve çalışma arkadaşlarımın bana sosyal raporlamalarını incelediğimde durum ve değerlendirmesi yaptığımızda ortaya çıkan sonucu sizlerle paylaşmak istedim.
Nikola Tesla bin sekiz yüz doksan sekiz yılında osilatör diye bir cihaz geliştiriyor. Ve bu cihazı yapma amacı deprem faylarının enerjisini küçük ölçeklerde emerek olası büyük ölçekli depremleri en minimize seviyeye getirmek. Sonrasında Nikola Tesla tarihe not düşülmüş bazı deneylerle tarihi objeler olarak birçok önemli noktaları yerle bir ediyor. Sonrası bu icadın üzeri kapatılıyor ve yok oluyor. Nikola Tesla'nın bu icadı çok uzun yıllar bilinmezlik içerisinde kalırken bunca zaman sonra gün yüzüne çıkıyor. Bakın değerli canlar, bir deprem yaşadık, doğru. Bu deprem tetiklendi mi konusuna ben evet tetiklendi desem çok bir şey değişmeyecek. Ya tarihin sayfaları arasında yerimi alırken, yaşarken taşlanacağım ya da susup hayatıma devam edeceğim. Ama ben de bir babanın oğluyum. Beni doğuran anneye, babaya, yaşadığım ülkeye, ülkemin milletime mesuliyetim var. Bence tetiklendi ama milletimin emin olması için daha zaman erken. Yoksa şeytanın ordusundan önce milletim gömer beni diri diri toprağa. Değerli canlar, insanlar ilmi bilgi birikimi neticesinde değerlendirir. Devleti, milleti, olayları, yaşadıklarını ve yaşayacaklarını. Benim gibi garip bir vatan sevdalısı bir kardeşiniz var. Ben ömrümce, yaşımca, hayatımca sadece vatanı sevdim ve Allah beni bu vatan sevgisiyle var etsin ve öyle ruhumu teslim alsın. Aziz kardeşlerim, sizler gibi bir ananın, bir babanın evladıyım. Ülkemden uzak yaşadım. Ülkem için yandım. Ülkem için yaşadım. Yollarım ülkemin kadirşinaz insanlarıyla kesişti. Hamd ettim. Doğru bildiğim yolda yürüdüm ama vatan deyince kimseye ne laf ettiririm ne söz söyletirim. Ben bir insanım. Okudum, yaşadım, gördüm, bildim, öğrendim ve hep vatanım için yaşadım. Evet, bana sorarsanız tetiklediler, büyüttüler depremi, yerle bir olalım diye, yerle yeksan olalım diye. Ama olmadık ki. Aslında bizi yok etmek isteyenler bizi var ettiler. Bizi yeniden dirilttiler. Öyle bir dirilttiler ki vallahi değil insanoğlu bizden olmayan, insan olmayan melekler bile gıpta etmişler, ağlamışlardır bu kadir şinaslıklara. Osilatör cihazının geliştirilmiş hamleleriyle gereken uzaydan, gerek uzaydan, gerek gemide bulunan cihazlar olsun bu depremi tetiklediler. Ve biz bir kırk bin canımızı kaybettik.
Bana soruyorsunuz, devletimiz bilmiyor muydu bunu diye. İster gerçekten meraktan veya devleti ki aranızda devlet kavramını bilmeyenler için devleti yöneten hükümete çamur atma olarak algılıyorsunuzdur. Her iki soruya cevabım. Bakın canlar. Hani bana soruyorsunuz ya, senin bildiğini devlet bilmiyor mu diye. Benim bildiğimi devlet bilse, ispat etse, görse tek bir vatandaşının tek bir tırnağına bin canı feda eder. Peki o zaman sen neden böyle bir şey iddia ediyorsun diye soracaksınız. Ben devletlerin devletlere ihanetini bilmem. Onu devletler bilir. Ama ben neyi bilirim kardeşim, bilir misin? Ben dünyadaki nizamı devletler değil, yani legal olanlar değil, illegal olanlar yönetir, onu bilirim. İllegal olan kabul buyurmaz. İllegalin karşısında bir terim vardır. Hukuk sistemi. Bugün yaşadığımız dünyada hukuk sistemi olsaydı, asrın felaketinde devlet nerede diye hadsiz ve onursuz söylemde bulunan insanları dar ağacına asardı. Maalesef yok. Hayatında kendi tarafını sağ veya sol diye belirlemiş insanların sırf tarafgilliğinden dolayı insanlığın bir türlü şekil almadığı bir dünyada yaşıyoruz. Sakin ol kardeşim. Daha söylemim bitmedi. Beni iyi dinle. Ben de bir Adem oğluyum. Sözüm bitsin sonra söyle sözünü. Hemen heyecan yapma. Dur, sakin ol kardeşim. Daha anlatacağım var. Sakin ol. Evet, ne demiştim sizlere? Ben Firavunların sarayında Musa'yım. Ne mutlu, ne değerli bir şey bu. Belki fani ömrüm yetmeyecek bu durumlara ama iki aslanım var. Bir kızım, bir de oğlum. Ben onlara şan, şeref dolu bir geçmiş, bir de yüreğinde tümör gibi her tarafını sarmış, derdine kanser olmuş, vatan tümörü gibi bir sevdanın müptezili gibi böyle onurlu şerefli bir ölüm bırakacak isem ne mutlu bana. Sorun değil. Saldırsın saldıracak olan. Saldırın ki sevdamın, davamın değeri bilinsin. Yoksa zaten değerli olmaz ki. Neyse değerli canlar. Evet, öyle veya böyle tetiklediler, yaptılar bunu. Geliştirilmiş osilatör makinalarıyla tetiklediler. Ama olsun. Tek isteğim milyonların karşısına bu ülkede benim, ben diyen bu kadim millete, bu aziz millete çamur atmayı erdemlilik zanneden hadsiz ve yersiz zatlar ama burjuva ekonomist, burjuva stratejistleri, televizyon ekranlarında ordinaryüslük yapan paçavralar maalesef sözde onların, cevkan da onların.
Ayrıca değerli canlar, sizlere ifade etmek istediğim bir konu var. Malumunuz ben televizyon programlara çıkardım. Şimdi bu can ülkemde beni bazıları hükümet yalakası zannediyor ya. Ayrıca çoğunuz hocam neden televizyon programlarına çıkmıyor musunuz diye soruyorsunuz ya. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Beni çıkartmıyorlar. Neden biliyor musunuz? Hükümetin kılcal damarlarına sızmış onursuz bir grup var. Onlar çıkartmıyor. Neden pelikancılar bu ülkede sinsi bir grup dediğim için gülüyorsunuz biliyorum. Veya çok şaşkınsınız. Evet, yukarıdan ama o yukarı Sayın Erdoğan değil. Güzel ülkemde ne benim özgeçmişimde ekonomist, ne benim ülkemde stratejist, ne de benim gibi bu ülkeyi seven varken Ankara'dan birkaç onursuz ve hat bilmeyen tüm T V kanallarına yazmış çıkarmayın diye. Sizin anlayacağınız dille söyleyeyim. A'sı da aynı, B'si de aynı. Yani rahmetli Ahmet Kaya'nın söylediği gibi mimlenmişim. Neden mi? Doğruyu söylediğim için. Bazıları rahatsız olmuş ki haber salmışlar. Salarken de devletiz diye salmışlar haberi. Çıkarmayın kanallara diye. Neden? Pelikancıları deşifre ettiğim için. Yahu ben bu vatanı sizlerle mi tanıdım? Sizlerle mi seveceğim? Ve sizler kimsiniz? Sizler benim için kuzu postuna bürünmüş çakallarsınız. Ben Kaan Sarıaydın, bu ülkenin boynu tasmalı askeriyim. Taşına, toprağına, dalına, budağına can feda güzel ülkemin. Bunu bilin. Sizler kuzu postuna bürünmüş omurgasızlarsınız. Alayınız gelse oğlumun tırnağı etmezsiniz. Neyse değerli canlar. Hani sormuştunuz ya neden televizyona çıkmıyorsunuz diye. Karşı mihvalde olanlar şöyle söylüyordur. Yahu hep hükümete yalakalık yapıyor diye düşünüyorsunuz ya. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Hayatımda hiçbir siyasi partinin mızıkacısı olmadım. Olmam da. Benim derdim vatandır vatan. Ama şunu bilsin bazı kardeşler. Bu ülkede benim kalibremde, benim ayarımda, benim kadar da bu vatanı seven varsa beri gelsin. Ben mızıkacı değilim ama şu anki dünya konjonktürü gereği mevcut sistematiğin yanındayım. Bundan da gurur duyarım. Çocuklarıma mirasımdır. Yılanla akrebin aynı çuvala girdiği bir dönemde ne ikrarım devletten ne de itikatım olandan. Devletten vazgeçmem ama maalesef ne ilimde ne irfanda bu aciz kardeşinizin yanından geçemeyecek hadsizler sürüsü, kraldan çok kralcı olup birilerini arayıp çıkmasın bu adam deme cesaretinde bulunmuşlardır. Buradan onlara şükran sunuyorum. Neden biliyor musunuz? Beni onurlandırıp kendilerini onursuzlaştırıp çocuklarıma yazacağım tarihi daha bir derinleştirmişlerdir. Unutmayın. Geçmiş şanlı tarihimize baktığımızda şanlı atalarımızı yıkan kahpeler hep yanlarında olan ama bu kamelonluk yapan namus eksikleridir.
Güzel kardeşlerim, can dostlar, bu depremi bir ülke tetikledi demek ahmakça olur. Dünyada birçok ülke vardır. Çekiç güçler vardır. Bunların başında ortalığı kan gölüne çeviren A B D var tabii ki. Can ülkemde darbe girişiminde bulunmuş bir namussuzu bile hala besliyorsa bu iki yüzlü ve haysiyetsiz olduğunu söylemekten gurur duyarım. Ha ben böyle ithamda bulundum diye başıma bir şey mi gelecek? Gelsin, gurur duyarım. Ben partizan değilim, olmadım, olmayacağım da. Bana yıllar önce ödül diye gelen mevkiyi elimin tersiyle itmişliğim var. Benim derdim de vatandır, yolum da vatandır, sözüm de vatandır. Ama ben tarihin karanlık sahneleri gibi ne Vahdettin'i yalnızlığına terk edecek kadar onursuz, ne de vatanı satacak kadar bir mevkiye namussuzum. Hasta, şifa bekleyen bir babanın oğluyum. Ben sadece vatanı sevdim, bununla da gurur duyarım. Bir de size bu şeytanın örgütünden bahsetmek istiyorum. Bunların dili, ırkı, milleti yok. Bunlar Anglo-Saksonlardan gelme, sonrasında cemiyetleşmiş gruplardır. Ama cemiyetleşmiş gruplarla benim can ülkemde kuklalarının heykellerini diktirmiş örgütçüklerdir. Bunlar hep var. Bunlar öyle bir çalışır ki en eğitimli dediğimiz ülkenin en can alıcı makamlarında oturan kültür abidesi dediğimiz tüm insanların WhatsApp görüşmeleri tek tek incelensin, ne bulursunuz biliyor musunuz? Ekonomi kırılgan, dolar uçacak, bir an önce dolara yatırım yapın vesaire gibi mesajlar. Ben Kaan Sarıaydın, bu ülkede tüm makam ve mansıp sahibi insanların WhatsApp görüşmelerini inceleyin derim. Güvenilirliği olan konuşma entegreleri incelensin bu ülkede. Bu ülkenin makamlarında, mansıplarında bulunan insanların bile şeytanın ordusuna hizmet ettiğini görürsünüz. Güneşli hafta sonları İstanbul'un, İzmir'in, Antalya'nın en güzide deniz manzaralı kafelerine, restoranlarına gidin. Kahvaltı bahanesiyle tıka basa dolu olan yerlerine gidin. Alın herkesin telefonları, dökün dökümanlarını, ne göreceksiniz biliyor musunuz? Dolar otuz olacak, kırk olacak ve benzeri. Ve bu insanlar kim biliyor musunuz? İzmir'in dağlarında bestesinin seslendirişinde ellerinde bayraklar sallayan ama kendilerinden olmayan kimseye tahammül etmeyen, kendilerini yüksek ırk gören onur yoksunlarıdır. Ben Kaan Sarıaydın, gururla anlatıyorum bunları. İşte sözüm ona. Bunlar kim biliyor musunuz? En çağdaş sosyal kulüplerin, en sosyal S T K'ların üyeleri. Ama bu ülkenin onursuz kitlesi kıyı şeritlerini almış ekmeğin bile fiyatını bilmeyen, aslına baksan eli nasırlı Anadolu insanının evlatları. Ama üniversitelerde zehirlenmiş, doğduğu toprağı, anayı, babayı inkar eden, onursuz yaşayan insanlardır. Hodri meydan.
Neyse değerli canlar, aslında bunlar piyon ama kendilerini çağdaş dünyanın tasarımcıları olarak gören piyonlar. Sorun mu? Değil. İyi ki varlar onlar. Olmazsa kime kusacak bu garip kardeşiniz? Değerli dostlar, bu dünyanın bir yapısı var. Bunlar üçler, altılar, dokuzlar diye üç gruba ayrılır ve dünyayı böyle tasarlarlar. Yeryüzünü ayrı bir tasarlamak isteyen bir gruptur. Bunlar küresel sermayede dünya toplamında ana paranın yüzde yetmiş beşine sahiptirler. Dilleri yoktur, dinleri yoktur, ırkları yoktur. Anglo-Sakson mantalitesinden gelmişlerdir. Keza bir kısmımız bunlara küresel çete, bir kısmımız bunlara küresel sermaye deriz. Ne dediğimizin, ne söylediğimizin önemi yoktur. Maalesef Vatikan'ı da Kudüs'ü de yönetirler. Maalesef çağ dışı İslam mantalitesinde, İslam coğrafyasında birçok İslam toplumlarında yöneten yönetici vasfında şeyh ve benzeri gibi sıfatlamalarla figüranlarıyla yönetenler de bunlardır. Kutsal dinim İslam'ı ötekileştirmeye çalışan, tukaka ilan edilmesi için örgütlediği yapıların çağ dışı, insanlık dışı, edep dışı, ahlak dışı olaylarla bu mukaddes dini tukakalaştırmaya çalışanlar da bunlardır. Yönetim vizyonun en bariz başarı şifresi nedir biliyor musunuz? Süreklilik, sadakat ve sabır. Bu üçlem düzeninde İslam coğrafyasında insanların dini duygularıyla Allah aşklarını renkleştirerek, o renklere bile yön vererek hadsizlik seviyelerini genişletmiş bu azgın grup. Yaşadığımız dünyada tek toplum, tek devlet, tek millet sloganıyla ortaya çıktı. Google'ın geçmiş envanterine baktığınızda karşılaşacağınız bir gerçeklikten bahsediyorum. Evet, bu azgın grup üçler, altılar ve dokuzlar diye üç kategoriye ayrılıyor. Bizim bildiğimiz üçlerle kar- karıştırmayın lütfen. Üçler otorite yönetim demek. Uygulaması. Ülkelerde hem kanaat önderleri hem siyasi önderleri önceden belirleme ve toplumun önüne koyma ve bu grubu parlatma ve iktidara taşıma. Ama bu üçlü ayak bu stratejiyi güderken din, ahlak ve siyaset stratejilerini geliştirir ve bu minvalde uzun soluklu yatırım yapar ve bir sonraki döneme kendine zemin hazırlar. Yani bu üçlü mekanizma bir ülkede beş yıl sonra, on yıl sonra iktidar olacak yapıyı, kişiyi ve kişilerin organizasyonlarını kimsenin fark etmeyeceği bir ilişkiyle beraber tanzim eder. Tıpkı bugün güzel ülkemde altılı denilen masada olduğu gibi. <laughs> Her neyse, bunları ifşa edeceğim günler de yakındır ama bunlardan ziyade dedim ya, kuzu postuna bürünmüş, basında güçten yana görülen, kendi gibi hadsiz ve şeref yoksunu insanlara bu adam doğruları konuşuyor, bunu T V'ye çıkarmayın diyecek kadar onursuz kişilerin ama vatan türküsü çaldığında Herkesten çok, herkesten yüksek sesle İstiklal Marşı'nı okuyan ama hissetmeyen şeref yoksunu insanların varlığı beni daha mutlu ediyor. Bunlar gibi boyunlarına kravat takmış onur yoksun insanların olduğu bir dönemde yaşıyor olmak, oğluma daha şerefli bir yarın bırakmak demektir. Bir de altılı ayağı vardır bu işin. Bu biraz daha altlara inmektir. Bunlar sadece yönetmek istedikleri devletlere kanaat ve siyasi liderleri oluşturmak için var olan yapılara hizmet eden alt yapılardır. Nasıl altyapılar diye düşündüğünüz farkındayım. Şöyle ki, bir ülkede siyasi otoriteyi besleyen en kılcal damarların varlığını ve varlığını koruyacak besin kaynaklarını yöneten ekiptir. Aslına bakarsanız en namussuz kitledir. Bir de dokuzlar vardır. Bu da dokuzlar en masumları, en garipleridir. Yani gerilya ekibidir. Aslında inandırılmış ekiptir. Şöyle ifade edeyim. Hani FETÖ denen bir örgüt vardı ya, bunların en şerefsizleri kaçtı. Bir tutam az şerefsizleri kaçmaya çalıştı. Masumlar yem oldu onun gibi. Değerli canlar, sadece bizim ülkemizde değil, dünyanın her ülkesinde bu yapılanma vardır. En gelişmişinden tutun da en fakir ülkesine kadar. Yani hedef sadece Türkiye değil, ülkem değil. Bu kansızlar her yerde aynılar. Benim can ülkemde o kadar çaresizler ki Madımak olayında katilsin diye iddia edenle ölenim diyeni bile aynı çuvala koymuş, varın siz anlayın. Ama tüm bunların yanında devir ve insan değişiyor. Zaman ve çağ değişiyor. Çağ ve zamanla beraber eşrefi insanın fıtratı alemi değişiyor. Hissiyatları değişiyor. İnsanların iman ve inançtan kaçtığı bir dönemden koşarak tekrar inanç ve imana kaçtığı mecburi bir istikamet içerisine gireceğiz. Kendine göre çağdaş dünya, modern ilim perspektifinde kendini deist veya dinsiz sıfatlandırmalara koyan bir nesil koşa koşa ibadet edeceği, etme mecburiyeti olacağı bir döneme gireceğiz. Neden mi? Zamanın döngüleri evrensel hareketliliklerde insanın hissiyatının değiştiği bir dönem yaşıyoruz ve mecburi istikametlerin şekil aldığı bir döneme gireceğiz. Kısacası bunun meali şöyle: İnsanların istese de istemese de iman edeceği mecburi bir ruh halini yaşayacağımız bir döneme girdik. Bakın ve görün, muhteşem nizam-ı alemde insan akli ve fikri düşüncesi seçimi diye bir dönem yoktur. İnsanın renkler içinden bir renk seçme güdüsünün veya seçenekler çeşitliliğinin olduğu dönem bitmiştir. İnsan mecburdur biat etmeye ve iman etmeye. Bunu bin dört yüz yıl önce inmiş din ve din verileri aktaramadı, öğretemedi. Ama evrensel döngü değişimleri buna iman ve ikrarı insana mecbur kılacak.
Hep beraber seyredeceğiz değerli canlar. Şimdi bir de Hatay konusu var. Amik Ovası meselesi. Ben bu konuda konuşmayı kendime yediremiyorum. Çektiği video izlensin diye hadsiz açıklamalarla dikkat çekmeye çalışan insanlar haysiyetsizdir. Hatay meselesi diye bir mesele yoktur. Bunu beyninize sokun. Yıkıldı şehir, insanlar misafir gitti ve benzeri. Bunun üzerinden reyting veya algı yapan da bu algıyı yapmak için sosyal medyasından program yapan da haysiyetsiz insanlar. Değil Hatay'ı vermek, Hatay'da bir karış toprak vermeyiz. Değerli canlar, onların asıl mesele, meselesi nedir biliyor musunuz? Bu ülkenin şahlanmasını, yükselmesini durdurmaktır. Ben her zaman derim, bu sahil şeritçiler var ya, şeritçiler, ellerinde Türk bayrakları İzmir'in dağlarında türküsü dillendirip en ufak bir hengamede tuvalet peçetesi alalım ve kaçalım türküsünü tutturan ülkenin atar damarlarından beslenip onu da dolara bağlayanlar var. Umurlarında değilsiniz. Umurlarında değil bu vatan. Onlar Atatürk'ün arkasına sığınmış, onu kalkan etmiş ama bu kadim topraklara çivi çakmamış. Hafta sonları iki yumurta kırmaktan aciz, ülkenin kanını emen, kendilerini çağdaş zanneden müptezellere inat, varız, biriz, canız. Bunu unutmayın. Bizi yok etmeye çalışıyorlar, bizi bitirmeye, uşaklık etmeye alıştırıyorlar. Devletin manası millettir. Devlet Ali'dir, Veli'dir, Ahmet'tir, Ayşe'dir, Fatma'dır. Bunu bilmeyen namussuzlara inat, biriz, diriyiz, canız. Can kardeşlerim, toprağa koyduğumuz tüm, tüm canların mekanları cennet olsun. Nurlar içinde uyusunlar. Bir değil bin can versek de bu can vatanı bu onursuzlara yedirmeyelim. Olur mu? Başka vatanımız yok. Hakkari'den İstanbul'a izleyen tüm canlara selam olsun. Cansınız, canız, biriz, diriyiz, varız. Önce vatan. Allah'a emanet olun.